Utanç en büyük lanettir.
Cengiz, sonuçta ne yapmaya karar verdin?
Konuştuğumuz şey ortak. Almak için vermek gerekiyormuş ya. O lafa da hiç ikna olmadım ama madem oyunun kuralı o, Ali'yi göndermek için vereceğiz biz de bir şeyler.
Ali'yi buraya ortak yapıyorsun yani.
Batırır seneye burayı. Şaka bir yana hak etti ha.
Kesin çok sevinecek. Sürprizi bozmayalım da.
Evet canım, dibi düşecek. Çağırdım, gelir şimdi. Silahsız gel dedim. Dedin ya sen. Şu otelcileri kıllandırmayalım gider ayak.
Ha Cengiz, benim de çorbada tuzum olsun dedim. Dün Ali'nin birkaç adamı iltica etmiş. Ben de bazı tanıdıkları aradım.
Ha, bunlar mı?
Ha.
Tamam. Ali gelince baksın bir.
O zaman ortak, son pürüzü de ortadan kaldırmış olduk. Hadi bakalım.
Savunun lan! Eyşan! Hepiniz gelin lan! Hepiniz gelin! Buradayım lan! Alayınız gelin lan!
Ulan kalleş! Ali Bey! Sen de mi lan?
Ali! Açın ışıkları!
Sen de mi lan?
Ali Bey! Ali abi! Ali abi!
Yok bir tehlike. Seni aramaya çalıştım bak. Bak.
Delirdin mi sen Ali ya? Delirdin mi?
Oyunu yaptınız lan bana. Sattınız lan beni.
Ne oyunu lan? Al! Kasanın anahtarı. Ortak yapacaktım seni buraya. O yüzden çağırdım. Sürpriz yapıyorduk.
Bunlar.
Bunlar mı? Senin için buradalar. Seç diye. Oyun falan yok ortada Ali. Delirdin mi sen?
Benim aklım karıştı biraz. Cengiz.
Git abi. Git hemen. Evine git. Git.
Tamam. Tamam ben gideyim. Dinleneyim biraz. Uyuyayım ben biraz. Cengiz. Yarın geleyim ben.
Yarın falan gelme Ali.
Tamam. Ne zaman geleyim? Hafta sonu geleyim ben.
Hafta sonu da gelme. Hatta hiç gelme Ali. Git. Git Ali. Evine git. Hemen git.
Cengiz.
Yeter seni sırtladığım Ali. Git. Git.
Sağ ol. Defol. Sen iyi dostsun. İyi dostsun. Hadi eve gidelim.
Ali!
Buraya kadarmış Eyşan. Ben bu yükle buraya kadar gelebildim.
Oturmak ister misin?
Ezel, götür beni buradan.